Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, yani ben su böreği yapmak istiyorum ama bir türlü beceremiyorum. Ama su böreği tadında da bir şeyler yapmak istiyorum diyen arkadaşlarımız için çok pratik, inanılmaz lezzetli, gerçekten de tadı su böreği gibi olan bir tarif yapacağız. Yufkalı, makarnalı, iç malzemesi güzel, peynirli, maydanozlu olan harika bir tarif. Bunun için malzemelerimiz, önce sosuyla başlamak istiyorum ben. Burada 2 yemek kaşığı tereyağımı erittim. 1 çay bardağı sıvı yağım var. 3 adet yumurta kullanacağım. Burada da 2 yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde yoğurdum var. Eğer yoğurdunuz yoksa bir çay bardağı süt de kullanabilirsiniz. İç malzeme için de burada böyle 400 gram peynirim var benim. Hemen yarım demet kadar da maydanoz kullanacağım. Şimdi bu böreğimiz için çökelek kullanabilir miyiz diyen arkadaşlarımız olacaktır eminim ama bu böreğin içerisinde normal beyaz peynir kullanırsak böreğimiz daha lezzetli oluyor. Burada yarım kilo fiyonk makarnam var. Şöyle bakın, fiyonk makarnam var. 4 adet de yufka kullanacağım. Gerçekten inanın çok pratik ama bir o kadar da lezzetli bir tarif bu. Şimdi ben önce tencereme suyumu alacağım ve makarnalarımı haşlamakla tarifime başlayacağım. Makarnalarımı haşlamak için suyumu koydum tencereme, altını açtım. Suyumun içerisine de 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Makarnalarım haşlanırken yapışmasınlar diye. Şimdi sosunu yapmak istiyorum ben. Burada 2 yemek kaşığı tereyağımız vardı biliyorsunuz. 1 çay bardağı sıvı yağım vardı. Sıvı yağımı tereyağımın üzerine ekliyorum. Ve burada 2 yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde yoğurdum vardı. Yoğurdumu da ekliyorum. 3 adet yumurtam vardı biliyorsunuz. Yumurtalarımı bu arada yıkadım arkadaşlar. Şimdi sosumu güzelce çırpacağım.
Şimdi makarnamı pişirdim. Pişirdikten sonra içerisine 1-2 su bardağı soğuk su döktüm ve güzelce süzdüm. Hemen şöyle bir çeyrek çay bardağı kadar da makarnamın üzerine sıvı yağ ekledim, karıştırdım. Çünkü makarnalarım kasenin içinde beklerken yapışmalarını istemiyorum. Burada da peynirimi şöyle biraz bakın iri olacak şekilde, yani tam ezmedim ben. Böyle iri olacak şekilde ayarladım. Maydanozumu da doğradım, koydum. Şimdi tepsimi yağladım. Dikdörtgen bir borcam kullanacağım ben. Tepsimi yağladım. Yağladıktan sonra bir tane yufkamı da tepsime bu şekilde tam olarak açtım. Şimdi burada hazırlamış olduğum sosum vardı biliyorsunuz. Bu sosumdan yufkamın her yerine şu şekilde yayıyorum. Ve hemen yufkamın bir tanesini daha alacağım. Bu defa yufkamı tepsimin içerisine. Yine onu da sosluyorum. Yani bizim buradaki yufkalarımız tabii Türkiye'deki yufkalarımız gibi olmuyor. Hemen parçalandı bakın. Halbuki bu yufkayı ben dün alıp gelmiştim. Yani mutlaka yufkalarımızın her yerine gelecek şekilde sosumuzu yapıyoruz. Ve şimdi komple makarnamın hepsini sosumun içerisine, yani yufkalarımın üzerine boşaltacağım. Tepsimin her yerine eşit bir şekilde makarnalarımı da yayıyorum.
Yine sosumdan şöyle bir 5-6 yemek kaşığı makarnalarımın üzerine de gezdiriyorum. Evet, üçüncü yufkamı da aynı şekilde serdim ve yine üzerine sosundan döktüm. Şimdi artık peynirimi ekliyorum. Peynirimi de eşit bir şekilde böreğimin her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Şimdi artık son yufkam vardı biliyorsunuz. Dördüncü yufkam. Üzerine onu ekleyeceğim. Hemen peynirlerimin üzerine de şöyle sosumdan 3-4 yemek kaşığı döktüm. Evet, dördüncü yufkamı da serdim üzerine ve artık uçlarından şu şekilde kıvırıyorum. Kalan sosumun hepsini de böreğimin üzerine döküyorum. Fırınımı da 200 dereceye ayarladım. 200 derecede altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Biraz sosunu çeksin içerisine, dilimleyeceğim. Ondan sonra fırına göndereceğim.
Evet, kalan sosumun hepsini de böreğimin üzerine ekledim. Bir 10 dakikada bu şekilde beklettim. Biraz böyle o sosu içine çekmesi için. Ondan sonra da dilimledim. Şimdi fırınımı da ayarladım. Isınan fırınıma böreğimi gönderiyorum. Evet, böreğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. Şimdi burada böyle bir yarım su bardağı kadar suyum var. Hemen böreğimin üzerine fırından çıkartır çıkartmaz bu şekilde su çileyeceğim. Hepsini çilemedim arkadaşlar. Yani yarım su bardağı kadar suyum vardı derken yanlış anlaşılma olmasın. Yani hemen gördüğünüz ne kadar yaptığımı zaten. Ve burada bir tane havlum var. Hemen havlumun üzerine örteceğim. Ve bir 15 dakika böreğimi dinlendireceğim. Evet, artık böreğim hazır. Şöyle dilimlediğim yerlerden tekrar düzelttim ve artık böreğimin görünüşünü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bakın lütfen. Ne kadar güzel görünüyor. Evet, bir videomun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar ilk defa izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Kesinlikle yapıp denemenizi istediğim bir tariftir. Başka tariflerde görüşmek üzere.